Hazreti Nuh'un gemisi, tufanın ortasında dalgalarla boğuşurken, kalbi babalık aşkıyla yanan bir peygamberin son umudu da sönüyordu. Oğlu, diğer tüm inkarcılar gibi gemiye binmeyi reddetmişti. Nuh aleyhisselam, "Yavrucuğum, bizimle beraber gemiye bin ve kafirlerle beraber olma," diye yalvardı. Fakat o, babasının teklifini reddederek, "Beni sudan koruyacak bir dağa sığınacağım," diye karşılık verdi. Bu sözlerin ardından Nuh aleyhisselam Rabbine yönelerek, "Ey Rabbim, şüphesiz oğlum benim ailemdendir," diye yalvarırken, bir anda aralarına devasa bir dalga girdi. Oğlu, azgın suların içinde kayboldu. İşte o an Hazreti Nuh'a, "Ey Nuh! O, asla senin ailenden değildir. Çünkü o, salih olmayan bir iş yapmıştır. O halde bilgin olmayan bir şeyi benden isteme, ben sana cahillerden olmamanı öğütlerim" diye seslenildi.